Selamlar sayın arkadaşlar. Ee, hoş geldiniz tekrardan. Ee, umarım iyisinizdir, sağlık sıhhat yerindedir. Projeleriniz güzel, kodlarınız bol, bol feature, az bug fix yapıyorsunuzdur. Ee, çalışma arkadaşlarınız da iyidir. Umarım, gerçi normal arkadaşlarınız da iyi olsa da olur da. <laughs> Yani çalışma arkadaşının iyiliği başka. Neyse, bugün tabii kod yok. Yani genelde biliyorsunuz ya da takip ediyorsanız zaten ben bugünlerde kod atmam. Bir yabancı kanalıma kod attım. Ona bakabilirsiniz. Use case'in İngilizcesini çekiyorum. Onları parça parça yine devam edeceğim. Türkçesi zaten kanalda var. Önce vatanımız her zaman. Neyse. Evet dostlar, bugün öncelikle tabii ki e, ana konsept, ondan bahsedeyim. E, sizle birlikte ardından da olayımızı bir ufak açıklama yapayım. Ardından da gerekli detaylarımızı verelim. Tabii başlamadan önce bu videoyu bayram günü paylaşacağım için o gün izleyen arkadaşlara e, şimdiden iyi bayramlar diliyorum. E, fakat e, unutmayalım. Unutmamamız gereken bir şey de zaten çok yakın zamanda, daha iki iki buçuk ay geç, üç ay geçmemiş dönem bir deprem yaşadık. Ülkemiz çok zorlu bir sınavdan, e, yani tarihin asrın felaketi o bu falan, hani kelimeler çok kifayetsiz kaldığı bir dönemden geçtik ve bitmedi. Bugün hala çok büyük sorunlar var. Ee, ve <clears throat> ben elimden geldiği kadarıyla, elimden gelen her şekilde zaten o insanlara, birilerine yardım etmeye çalışıyorum. Sizden de talebim, bu kanaldaki duyarlı arkadaşlardan talebim, podcastlerimde de bahsetmiştim. Ben dün üniversite öğrencisiyken yirmi T L'ye, yirmi T L'ye bugün kimsenin görmediği, o gün sigara içen bir arkadaşımın, sigara, iki paket sigara içen bir arkadaşımın vermediği paraya biz kaç tane öğrenciye gidip eşya almıştık, kıyafet almıştık öğrencilik dönemimizde. Yapılmayacak hiçbir şey yok. Önemli olan niyet. Ben de biliyorum ki herkeste bu niyet var ama ben de bir tık oraya dokunmaya çalışıyorum. O kapsamda daha iyi bayram olması için bu bayramda lütfen siz de çevrenize, bir kuruma, bir yere bağış yapın ve bunu daha da arttıralım. Tabii günün özetine gelecek olursak, tabii böyle bir, bugün niye böyle bir video paylaşıyorum ya, amacım neydi? Ee, ben kanalda da birçok kez paylaştım. Hızlı ve iyi proje geliştir diye bir konsept yaptım. Bunu zaten kanalda YouTube videosu zaten var. Playlist'te zaten görüyorsunuz. Tek tek buradaki Ripod'la yaptım. Her şeyi anlattım. Bence ki çok güzel bir kodlama var burada. Hızlı. Çok da teknik olarak birçok şey var. Ee, bu projeyi arkadaşlar hem bayramın şerefine, hani bayramın gelişi böyle hani kavgaları bitirir, dostluğu bitirir. Ben inanırım böyle şeylere, severim de. Ee, gerçi benim kavgalı olduğum birisi olamaz. Ben kavga etmem. Ben sadece kendi savunduğum fikirler kapsamında bunları yaşıyoruz. Neyse, o kısımlara çok girmiyorum. Oraya girse çıkamıyoruz. <laughs> Ee, bu serinin kodlarını normalde ben private, yani bağış yapan insanlara şu ana kadar açtım sadece. Şimdi zaten onların isimlerini tek tek söyleyeceğim. Tek tek teşekkür edeceğim onlara. Ama bundan sonrasında da size de teşekkür etmek istiyorum. Ee, paylaşanlarınız oldu, alamayacak durumda olan oldu. Tabii ki ben bunların hepsini anladım ama Ya da işte bir sıkıntı yaşayan oldu falan vesaire. Buradaki amacımız bir farkındalık yaratmaktı. Elimden geldiği kadarıyla bunun için koştum. Kanallara gittim, Twitch yayınlarına gittim, bir şeyler yaptım. Kötü anlaşıldım, yanlış anlaşıldığım yerler oldu. Hani reklamını yapıyorsun diyenler oldu falan. Benim böyle şeylerde hiç işim olmaz zaten. Hani diyen diyebilir. Size herkes her şeyi söyleyebilir. Bana herkes her istediğini söyleyebilir. Ben içimden eminim, buradan eminim, ne istediğimden eminim. Ondan dolayı birinin söylediğine çok anlamam. Sadece üzülüyorsun. Ona da alıştık zaten anasını satayım. <laughs> Yüzümüz gülmüyor hatta. Neyse, o önemli değil. E, o kapsamda bu içeriği e, siz zaten göreceksiniz. GitHub'da open source hale getiriyorum bu videonun içerisinde de. Public olarak açıyorum. E, yarın da zaten videonun paylaştığında siz de görmüş olacaksınız. Şöyle change visibility public'e çekiyorum. I want to public this repository. Yes. Şunu açayım arkadaşlar. Ya şunu kopyalayamıyorum hoca. Ha. Ben tekrar yazdım. Tamam. Dur, şunu silmedik diye. Tamam. Şunu açalım. Bir saniye telefondan. Abi millet bankasına şey koyar. Ben GitHub'ıma koyuyorum. <laughs> Benim bankam GitHub arkadaşlar. <laughs> Şunu bir açalım. Hı. Tamam. Buna izin verdik. Tamamdır. Projem şu an artık public olarak hazır. Siz de o videoyu izledikten sonra bunları alıp kullanabilirsiniz. Sizden naçizane tek bir ricam var. Olur, izlersiniz. Burada ben eminim ki bu projeden siz kendinize bir template olarak da birçok projeye start verirken direkt yeni proje yaparken use this template deyip kendi projenizi bununla başlatabileceksiniz. Gerçekten çok güzel bir yapı size şu an sundum. Sizden tek ricam sayın dostlar, izlemişsinizdir, o dönemde bağış yapamamışsınızdır veya videoyu ilk defa denk geliyorsunuzdur. Şu seriden, <clears throat> hadi beni seven arkadaşların paylaşması, beni inananlardan geçtim. Şu seriden en ufak bir bilgi kazandığını düşünen arkadaşların gidip bir yere, bir kuruma bağış yapın. Ee, ve bu bağışınızı bana artık bildirmenize gerek yok. Ben size inanıyorum. Bu güzelliğe inanıyorum. Biz devam edelim. Hatırlatalım. Bu seriyi mesela paylaşalım. İnsanlar daha çok görsün. İnsanlar birbirlerine paylaşsın. İndirsinler, kullansınlar. Benim derdim kod saklamak o değil. Veya şunu da yapabilirdim. İşte X sitesine koyup oradan gelen gelirleri oraya bağışlıyorum. Mesela bu bana çok gelmiyor tam yani. Hani hoşuma gitmiyor bu tarz. Birinden parayı alıp oraya vermeye doğru değil geliyor hep bana. Siz yapın. Birlik olalım. Hepimiz olalım ve bu işi birlikte büyütelim. Ben dediğim gibi neferim. Elimden geldiği kadarıyla bunun peşinde peşiyorum ve unutturmamak için elimden gelene kadar devam edeceğim. Oradaki insanların daha rahat bir hayat sürdüğünü görene kadar en azından. İlk fırsatta zaten oraya geleceğim. Her zaman söylüyorum. Gideceğim yani, kafamda var. <clears throat> Bu kapsamda bu dönem yani şu an kodlara erişebiliyor herkes. Şimdi tabii e, ilk başvurduğum yani bu süreçte yaklaşık iki aydır falan kapalı kodlar. Bu iki aydır kapalı olan kısımda arkadaşlar otuz altı tane sevgili e, arkadaşımız, dostumuz Paylaşmayana bir şey demiyorum bu arada. Kimse tabii yanlış anlaşılmasın. Ama benim için önemli olan bu dönemde benim bu bağırışımı, haykırışımı görüp ya ben bu adam için veya hani adamı geçtim. Zaten benim için bir şey yapmasına çok gerek yok. Kodları almak için ya da bu hani işe zaten en başında dedim, ben bu işi public olarak açacağım dedim ama bu işe bir farkındalığa bir de destek olalım diye en baştan beri destek olan arkadaşlara da naçizane tek tek teşekkür etmek adına burada isimlerini telaffuz edeceğim. Elimden gelen zaten bu. Çok sağ olsun. Ama bu saatten sonra da varsa bir hakkım burada. Dediğim gibi bir şey yapıp sizden bir beş kuruş şunu toplayıp şunu yapmak istemiyorum. Birlik olalım, büyük olalım. Biz yapalım bu işi. Sen ol, ben ol, o olsun. Paylaşalım, bu, bu güzellik devam etsin. Biz de o deprem bölgesinde o zorluk çeken yazılımcı arkadaşlarımıza bilmem neye bu farkındalığı arttırmış olalım. O kapsamda tekrarlıyorum. İzleyen arkadaşlarım bağış yapabilirse sevinirim. Yapamadın mı? Paylaş. Başkası görsün. Ondan iste. Hatta sen söyle git Veli abi için elli T L at. Ya ne olacak da hayatından ne kaybedersin de. Ha bak ben bu, bunu deyip bir iki paket sigara içip onu vermeyen dediğim gibi başta gördüm. Ne oldu yıllar sonra ama arkadaşlar? O yirmi T L'yi vermeyen insan o yirmi T L belki ya da aynı, aynı yerde saydı. Bizler o vizyonlarla yıllarca her yıl başka güzellikler, adını ismini söylememize gerek yok, elimizden geldiği kadarıyla başka insanlara yardımlar hep yapıyoruz. Yapacağız da, yapacağız da. Önemli olan o benim ama aradığım şey arkadaşlar. Ya birinin buradaki amacım da oydu zaten. Ya bana on T L at ben vereyim değil. Ya mesela video izlesin, kendi de bir farkındalık olsun. Ben de buradayım desin. Hani parayı attım yardım ettim değil. Hepimiz bu işin bir parçasıyız aslında. Senin de burada bu sadece yardıma bak, yardıma deprem amacıyla adam saatlerini verip bunu yapıyor. Ben de bu kapsamda bunu yapıyorum. Ben de arkadaşıma bunu yapıyorum. Biz birlikte böyle büyüye büyüye bu iyiliği arttırabiliriz. Benim amacım zaten buydu. Ha, yaptığım şeyin zor olduğunu biliyorum. Ya da büyümeyeceğini de farkındayım yani. Çünkü T R simülasyonu tabii ki de başka şekilde de başka insanlarla da ulaşmaya çalıştım aslında böyle daha büyüsün diye ama olmadı. Demek ki böyle çok da T R'de yardım topluyorum, kod deprem için yardım yapıyorum falan yazmanın irrite ettiğinin farkındayım. Bundan prim yapılmanın da farkındayım birilerinin ya da yapılmaya çalışıldığını. Ben bunu da sevmediğim için bunu da çok hype'lamak istemedim aslında. Biraz da bazen hani utandım da şöyle yani ya bunu paylaşayım ama sonra derler bu adam bunun için yapıyor. Gram öyle bir niyetim yok ama derler ve bildiğiniz gibi Türkiye'de de arkadaşlar kötülük iyilikten çok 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 daha hızlı yayılıyor. Ama elimden geldiği kadarıyla ben yine paylaştım o insanlar için. Gerekirse sövsünler, umurumda değil dediğim gibi. Ben oradaki zorluk çeken her arkadaş için elimden gelen en fazlasını yaptım. Yapmaya devam edeceğim. Yalnız hissetmesinler. Şimdi hızlıca arkadaşlar listenin başından hani maillerinden biliyorum, adlarını bilmiyorum, kusura bakmasınlar. Tek tek buradan açıp bakmadım onlara. Ee, Timur, Timur tam emin değilim. Hani maillerinde gerçi şu an böyle e, açık gösterdiğimiz için bir sorun olacağını düşünmüyorum ama olursa bu kısmı artık sileriz. Hani kendilerinden izin almadım bu konuda ama şimdiden teşekkür ediyorum. Hani bir sorun olacağını düşünmüyorum ama e, olursa da söylesinler bana, ben onları silerim buradan artık, videoyu sonradan sileriz.
E, Mustafa, Uysal, Eyüp, Mahir, Oktay, Gürcan, e, Musa, Musa olabilir, emin değilim. Grafiker Özkan, yine aynı şekilde Doğukan, Nuri, Muhammed, Servet, Servet Doğan, Muhammed Poti, Nuri Ülgen, Fahmi Deniz, e, Ün Ahmet, Ün Ahmet İnanmış, e, Berkal Simsek, Berkal Simsek, Yavuz'a, Yavuz, Yavuz Yasin, Murat, Davuzar, Eska Software, Salu, Salu Doğan, Sulu Doğan, e, Ma, Mustafa Muhammed, e, Muhsini, Mehmet Özkan, Turan, Merve Nur Topçu, e, Natuvem, Yuf, Yusuf Keçer, Volkan Koç, Osman, Hamit, Serkan. Yani belki sizi yollayıp da adını aradan kaçırdım birçok arkadaş. E, şimdiden onlara e, teşekkür ediyorum. E, iyi ki bu kapsamda bana bu süreçte destek oldular. Ortalama dediğim gibi on beş bin lira civarı para toplandı. Hiçbiri bana gelmedi zaten. YouTube'dan olanlar da oldu. Hepsi onlara gitti. Ben hiçbir şekilde para almadım. Ee, işin özeti bu arkadaşlar. Bu videoyu çok uzatıp şey yapmayacağım. Ee, kodlar burada. Umarım kodlar sizin yine her zaman için teknik. Her zaman için biz önce amacımız kodu üretmek. Ama bir yandan da toplumsal farkındalığı en yüksek seviyeye çıkarmak da asıl amaçlarımızdan bir tanesi. Toplumumuza eğer bakamıyorsak, toplumumuzun değerini arttıramıyorsak, halkım diyemiyorsam ve ben ben diyorsam bu benim için bir başarı değil. Benim, değil mi? Benim o olmam, bu olmam beni hiç ırgılamıyor. Benim halkım, benim gençlerim, benim arkadaşlarım, benim çevrem mutsuzsa ben mutlu olamıyorum. Bende öyle bir şey yok. Veya toplumdaki böyle bir soruna sessiz kalıyorsam ben olamıyorum. O kapsamda da iyi ki böyle bir şey yaptım. Kendimden çok mutlu ve gurur duyuyorum. Birçok içerik yaptık ama en çok mutlu ve gurur duyduğum içerikten bir tanesi. Çünkü yapmasaydım onlar için bir şey yapmamış ve kötü hissedecektim. E, projede yaptık aslında biz ama olmadı. E, bu iş en azından onlara bir katma değer kattı oradaki insanlara. E, çok mutluyum ondan dolayı. E, tekrardan destek olanlara teşekkür ediyorum. Destek olmak isteyenlere, kodu okuyanlara, koddan kendilerine bir şey çıkaran herkese davet ediyorum. Devam edin destek olmaya, devam edin de bağış yapmaya ve e, inanın bana siz ettikçe ben size daha çok geleceğim. Ben daha çok paylaşacağım. Hiç merak etmeyin. Ben ne yapsanız ben aslında bana burada bir yüz bin bile olsa ben de dönüp mutlu olmam ama ben oradaki insanlara o para gittiğinde çok çok mutlu olurum. Çünkü oradaki insanların ihtiyaçları çok benden daha fazla var. Ondan dolayı e, böyle bir yola çıktık. Tekrardan arkadaşlar teşekkür ediyorum. Tekrardan iyi bayramlar diliyorum. E, umarım mutlu, huzurlu, e, ailenizle, bakın aile çok önemli. Gidin ailenizin, her, aile her şeydir. Ailenizi unutmayın. Ailesini, ailesini umursamayan bir insandan hiçbir şekilde hayır beklemeyin. Ailesini, ailesini unutan insan, ailesini silen insandan olmaz zaten. Ailenizi sevin, ailenizin yanında olun, ellerini öpün. Dostunuz varsa arkadaşlarınızın bayram vesilesiyle kırgınlıklarınız olabilir. Gidin barışın abi. Hayat bir kere geliyorsunuz. Kırgınlık dediğiniz şey yani karaktere ve şeye dokunmaysa problem yok. Gidin, önemli değil.
Ben peki sen gider misin diye oradan bir soru gelse ben gitmem. Ben kırılmadım çünkü. Ben e, parçalandım. <laughs> Benimki de çok farklı. Biz içimizde onları şey yaptık. Ama Allah yukarıya havale ettim. Ben kin tutmayı zaten sevmiyorum. Ben kin tutmam kimseye. Neyse, onları çok besliyorum. İyi bayramlar diliyorum. Küçüklerimin yanaklarından, dostlarımın el, e, dostlarımın nereden öpeyim? Dostlarımın da yanaklarından öpeyim. Büyüklerimin ellerinden e, öpüyorum. Herkese tekrardan mutlu, huzurlu e, bayramlar ve zamanlar diliyorum. İyi kodlamalar diliyorum tabii ki de. Her zaman için bizim amacımız, ilk amacımız kod ve bağış yapmayı tekrardan unutmayın. Sevgi ve saygılarımla kendinize iyi bakın. İyi bayramlar.